Herkese merhabalar. Mutfak Tutkunu Selma ben. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Sizin de görmüş olduğunuz gibi harika bir patates salatası tarifiyle geldim. Kendi yöntemim ile eklediğim ve çıkardığım güzel sebzelerden oluşan harika bir patates salatası hazırladım. Dilerseniz sizleri daha çok bekletmeden patates salatamızı yapmaya geçelim. Öncelikle e, bu minik hobi bahçemden patates salatası için yeşil soğan toplamaya geldim. E, toplarken e, sizlere de küçük bahçemi göstermek istedim. Burada yeşil soğanım, e, rokamız, e, küçük biraz teremiz, burada e, marulumuz ve buraya maydanoz ekmiştik. Maydanozlarımız daha çıkmadı. Böyle minik bir bahçemiz var. E, kendimize yetiyor. Buradan hemen yeşil soğanlarımızı toplayalım. Boyları bayağı büyüdü, kocaman oldular. Artık salataya, e, kahvaltıya, e, kısıra falan e, yeşil soğanımı buradan topluyorum. Bu kadar yeşil soğan yeterli. Şimdi bahçemi sizlere şöyle bir daha göstermek istiyorum. Rokamız harika oldu. Birkaç gün içerisinde tüketmeye başlarız diye düşünüyorum. Şimdi sebzelerimi e, güzelce yıkadım. Burada e, brokolim var. Brokolimi de e, sebzelerimi doğrayıncaya kadar sirkeli suyun içerisine aldım arkadaşlar. Bu suyun içerisine güzelce e, kirinden, pisinden arınması için suda bekletiyorum. Şimdi yeşilliklerimi e, doğramaya başlayacağım. Öncelikle yeşil soğanımızı doğrayacağım. Bu şekilde ince ince minik minik olacak şekilde yeşil soğanımı doğramaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, e, sizlere de bir hatırlatma yapayım. E, çok güzel geri dönüşler alıyorum. Tariflerimi deneyen arkadaşlar e, Instagram'dan da dönüş yapıyor. Buradan deneyip yorum yazanlar da var. Eğer siz de hala kanalıma abone olmadıysanız bu güzel tariflerimi kaçırmamak adına kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yeni videolarımdan haberdar olmak için ise bildirim butonunu açabilirsiniz. Bana daha kolay ulaşmak isterseniz Instagram'dan Mutfak Tutkunu Selma sayfamdan da ulaşabilirsiniz. Orada da gün içerisinde daha aktif olmaya çalışıyorum. Orada da hikayeler, e, storyler paylaşmaya çalışıyorum. Oradan da takip eder ve destek sağlarsanız çok sevinirim.
Yeşil soğanımı doğradım, tabağıma aldım. Şimdi salatalıklarımı da pijamalı olacak şekilde soydum. Onları da çok büyük olmayacak şekilde minik minik doğruyorum. Bu salata sizin zevkinize bağlı. Dilerseniz değiştirebilirsiniz malzemelerinizi. Fakat benim hazırladığım malzemeler ile hazırlamanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten bu malzemeler birbirine çok yakışıyor. Eğer brokoliyi sevmiyorsanız dahi, bazı insanlar brokolinin kokusunu falan hiç sevmiyor. Haşlandıktan sonra özellikle ben çiğ olarak bütün salatalarıma ekliyorum. Ve özellikle benim minik oğlum her seferinde daha çok brokolili istiyor. Siz de mutlaka brokoliyi bir kez dahi olsa bu, bu şekilde salatalarda çiğ olarak deneyin lütfen. Gerçekten çok yakışıyor. Evet, doğradığım sebzelerimi bu şekilde kabımın üzerine alıyorum. Şimdi brokolimi de e, bu şekilde e, sirkeli suda beklettim. Güzelce yıkadım. Onu da e, sap kısmı taze ise orasını da doğrayın arkadaşlar. Gerçekten salatalık tadı var. O yüzden çok lezzetli oluyor. E, bir de ben brokoli alırken böyle miniklerini e, seçmeye çalışıyorum. Minikleri daha taze oluyor, sap kısımları falan. O yüzden e, bu şekilde küçük olanlarını tercih ederseniz daha güzel olur. Küçük küçük e, gördüğünüz gibi doğradım. Şimdi iki adet patatesim var. iki adet patatesimi de minik minik küpler olacak şekilde doğrayacağım. Siz isterseniz kişi sayısına göre e, malzemeleri artırabilirsiniz. Biz çok kalabalık olmadığımız için e, iki adet patates yeterli geldi. Arkadaşlar e, patatesiniz haşlandıktan sonra hazırlaması inanın on dakikanızı almayacak bir salata. Misafiriniz veya gün sofralarınıza kolaylıkla hazırlayabileceğiniz şahane bir salata oluyor. Yalnız bu yöntemle mutlaka deneyin diyorum. Şimdi e, doğradığımız sebzelerimizin hepsini kabımızın içerisine alalım. Ve sıra geldi üzerine e, baharatlarını ve limonunu eklemeye. Bir adet limonun hepsini e, sıkacağım. Çünkü bol limonlu gerçekten çok güzel oluyor. Bu şekilde limonumuzu güzelce sıkalım.
Hemen diğer yarısını da sıkıyorum. Baharat olarak da ben biraz pul biber, biraz sumak ve tuz ekledim. Siz istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz ama bu üçlü birbirine çok yakışıyor. Şimdi biraz da zeytinyağım var. Zeytinyağımı da ekliyorum. Ve ardından salatamı güzelce karıştırmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi patates salatamız hazır. Şöyle yakından da bakın. Şahane oldu. Gerçekten nefis oluyor. Mutlaka e, patates salatasını bu şekilde de denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle brokolisini mutlaka ekleyin diyorum arkadaşlar. Benim e, bu şekilde hazırladığım salataları gerçekten e, arkadaşlarım çok seviyorlar. O yüzden bu güzel tarifimi de sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle sizlere yakından da göstereyim ne kadar güzel olduğunu e, siz de görün. Evet, şimdi en sevdiğimiz an tadım yapacağız. Sizlere de daha yakından göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi patates salatamız bu şekilde. Şahane oldu. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.